Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir model anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimiz çok zarif, çok güzel. İki sıradan oluşan, çok kolay, yapımı çok kolay bir model. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi ben modeli 3 numara şişle anlatacağım sizlere arkadaşlar. Ayrıca Nakolux Minnoş bebeğini kullanacağım anlatımımı yaparken. Modeli 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ilmek üzerinden anlatacağım sizlere. Modelimiz 2 ilmek ve katları artı 2 tane de kenar ilmeği için verdim. 20 ilmekten oluşuyor. Anlatacağım parça size. Ben birkaç sırada lastik ördüm. Vaktinizi almamak için öncesinde ördüm, hazırladım. Sizler de benimle birlikte örmek istiyorsanız buyurun, hazırsanız beraber örelim. Şimdi modeli ters yüzden kurmaya başlayacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada iki tane ilmeğim var. Bu ilmeğin birinciyi örmeden geçiyorum. İkinciye şöyle ters örüyorum. Şişimden çıkarmadan ilmeğimi bir kere doluyorum ve ilk ilmeği de örerek üçünü birlikte çıkardım. Yine bakın şu ilmeği örmüyorum. Yanındaki ilmeği şöyle alıyorum, ters örüyorum. Çıkarmadan şişimden doluyorum. Hemen önündeki örmediğim ilmeği de ters örerek şişimden çıkarıyorum. Yine bakın ikinci ilmeği ters olarak örüyorum. Şişime bir kere ipimi doluyorum. Hemen önündeki ilmeği de örerek şişten çıkarıyorum. Bakın hep 3 3 şeklinde, bakın şurada 3 3 oluşuyor ilmeklerimiz. Modelimizi ters yüzden kuruyoruz arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım. Modelimizin ilk sırası zaten toplamda iki sıradan oluşuyor modelimiz. Tersten kuruluyor ilk sırası. Ördüm, doladım ve önündeki ilmeği de ördüm. İkinci ilmeği bakın. İlki bırakıyorum, ikinciyi alıyorum şişime. Tersten örüyorum, doluyorum ve örmediğim ilmeği de ters örerek şişten çıkarıyorum. Ters ördüm, doladım, örmediğim ilmeği de ördüm. Bakın ikinci ilmeği ters ördüm, bir tane şişime doladım ve ördüm. Son kez ters ördüm, doladım Örmediğim ilmeği de ters ördüm ve kenar ilmeğim. Arka yüzü bitirmiş olduk böylece. Şimdi ön yüze geliyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bakın hep böyle üçlü üçlü görünüyor ilmeklerimiz. Şimdi bunları böyle şöyle öreceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi bana doğru aldım. Bu üç ilmeğin ilkini ters örüyorum. İpi arkaya alıyorum. Şu iki ilmeği arkadan şu şekilde birlikte örerek topluyorum. İpi bana doğru aldım. Bakın 3 ilmek belli oluyor zaten. İlkini ters örüyorum. İpi arkaya alıyorum. 2 ilmeği arkadan düz örüyorum ve kesiyorum. İpi bana doğru aldım. Yine bakın 3 ilmeğin ilkini örüyorum. İpi arkaya alıyorum. Şu iki ilmeği arkadan şu şekilde ikisini birlikte örerek topluyorum. 3 ilmeğin ilkini ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şu iki ilmeği arkadan birlikte örüyorum. Bir tane tersimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Kalan iki ilmeği arkadan kesiyorum. Bakın belli oluyor ilmekler zaten. Bir tane ters ördüm. Diğer iki ilmeği arkadan birlikte örüyorum. Bir tane tersimi ördüm. Şu iki ilmeği arkadan örerek kesiyorum. Bir tane tersimi ördüm. İki ilmeği birlikte arkadan kestim. Bir tane tersimi ördüm. İki ilmeği şöyle arkadan toplayarak ördüm ve bitirdim. İki sıra, toplam iki sıra. Yine birlikte örelim arkadaşlar bir kez daha. Bir kez daha birlikte kuralım. Daha anlaşılır olsun. Yine modelin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Ön yüzden bir kere kurmuş olduk modeli. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi şu ikinci ilmeği, bakın ikinci ilmeği ördüm, doladım, doladım ve örmediğim ilmeği de örüyorum. Bakın aynı işlemleri ilk modelde kurduğumuzda aynı ne yaptıysak aynılarını tekrar yapıyoruz. İkinci ilmeği örmeden örüyorum, pardon, çok pardon, örüyorum ters, doluyorum ve örmeden bıraktığım ilmeği de örüyorum. Bakın yine şu ikinci ilmeği örüyorum, doluyorum, hemen önündeki ilk ilmeği de örüyorum. İkinci ilmeği ters ördüm, doladım ve örmediğim ilmeği de ördüm. İkinci ilmeği ördüm, doladım İlk ilmeği de ördüm. Ters örüyorum hep bu arada ilmekleri. Ters ördüm, doladım. İlk ilmeği de ördüm. İkinci ilmeği ters ördüm, doladım. İlk ilmeği de ördüm. İkinci ilmeği ters ördüm, doladım. İkinci ilmeği de ördüm. Ve son kez yine aynı işlemi yapıyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Modelimizin ilk sırasını kurmuş olduk. Şimdi ön sırada ikinci sırayı yapıyoruz. Modelimizi hep tersten kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düzümü ördüm. Şu diğer iki ilmeği arkadan topluyorum. Bakın yine şu 3 ilmek üzerinden gidiyoruz. Bunu ilkini ters örüyorum. İkinci iki ilmeği beraber topladım. Bir tane tersi ördüm. Şu iki ilmeği beraber topladım. Bakın belli oluyor zaten hep üçlü üçlü ilmekler. Üçlülerin ilkini ters örüyorum. Kalan iki ilmeği arkadan örerek topluyorum. İlkini ters ördüm. İkisini beraber örüyorum. İlkini ters örüyorum. İki ilmeği arkadan birlikte toplayarak örüyorum. Bakın bir ters, iki ilmek birlikte. Bir ters, iki ilmek birlikte. Bir ters, iki ilmek birlikte. Model hep bu şekilde arkadaşlar. İki sıradan oluşuyor zaten. Hep bu şekilde. Bakın ben size daha büyük parçada ördüğüm modeli göstereyim. Orada daha iyi anlayacaksınız. İki kere modeli birlikte kurmuş olduk. Bakın kamera arkasında örmüştüm, sizler için hazırladım. Çok güzel bir model. Arka yüzü de bu şekilde. Bakın. Arka yönü bu şekilde. Ön tarafı bu şekilde. Yapımı çok kolay. Toplam iki sıradan oluşan bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bunu şimdi bebek örgülerinizde falan kullanabilirsiniz. Dilediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Battaniye de yapılabilir diye düşünüyorum. Birçok yerde kullanabileceğiniz bir model. Tercih tamamen size kalmış. Videomu izlediyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.